Ailemde de küçüklükten beri şey var bende. Senin süt kardeşin oğlaktı diye. Ben doğduğum ilk gün hiç anne sütü almamışım, inat etmişim. Sonraki günlerde de zorla verdiklerinde bile hep geri kusmuşum. Maddi durumları çok kötüymüş annemlerin. Zaten yani çadırda kaçarak evlenmişler, kimse destek olmamış falan. Bir tane biberon varmış halamlarda ve onunla oğlak, aynı annesi ölen bir oğlağı emziriyorlarmış. Yani çaresizlikten artık hani süt almıyorum, şehre çok uzaklar. Demişler bir de biberonla süt verelim, keçi sütü. Yıkamışlar, vermişler ve hemen emmeye başlamışım ben. Bir oğlak emiyormuş, bir ben <laughs> sırayla emiyormuşuz. Annemler senin süt kardeşin oğlak falan derlerdi. Biraz da oradan geldi.
Oğlak ismi de oradan geliyor.
<laughs> Evet.
Süt kardeşin bir oğlak. Oğlaklarla ama özel bir bağ da var gerçekten aranda galiba.
Evet, oğla ya küçükken çok daha başka oluyorlar. Hani büyüdüklerinde değil ama küçükken aşırı tatlı oluyorlar. Ve daha insana böyle şey yaklaşıyorlar. Sanki annesiymişsiniz gibi yaklaşıyorlar.
Sen bir sürü bebek büyütüyorsun aslında orada.
Evet.
O en bebek hallerinden itibaren onları büyüten yerdesin de bir taraftan.
Evet.